Tarlalardan geçerek ana yolları takip ediyorlar. Yeni bir hayat kurma umuduyla yüzlerce kilometrelik yolu yürüyerek aşmaya çalışıyorlar.
15 gündür yürüyoruz. Arabalar almıyor bizde.
Nereye gidiyorsunuz?
İstanbul'da.
Yürüyerek.
Yürüyerek.
Bizim hayalimiz hani ailemizi kurmak için geldik. Çünkü orada zor durumdayız.
Ülkelerindeki iç savaş ve ekonomik sorunlardan kaçan Afganlar, Van ve Ağrı üzerinden kaçak yollarla Türkiye'ye giriş yapıyor. İnsan kaçakçılarına kişi başı 500 ile 1000 dolar arasında para ödeyen grupların daha sonraki hedefi Avrupa ülkeleri oluyor. Erzurum'un Horasan ilçesinde görüntülenen Afgan gençlerinde yakalanmamak için yol kenarındaki tarla ve yamaçlardan yürüdükleri görüldü. Van'ın İpekyolu ilçesinde de devriye gezen polis ekipleri şüphe üzerine bir minibüsü durdurdu. 15 kişilik araca 65 kaçağın saklandığı ortaya çıktı. Kaçaklar işlemlerin ardından İl Göç İdaresi'ne teslim edildi.